Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Tuz Gölü Yeraltı Doğalgaz Depolama Genişletme Projesi bittiğinde beş virgül dört milyar metreküp doğalgaz depolama kapasitesine ulaşacaklarını belirterek bu projeyle çevreyi korumanın en güzel örneklerinden bir tanesini sergiliyoruz dedi.
Ya Allah, Bismillah diyor ve sergiyi açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Bakan Dönmez, Tarihi Sultanhanı Kervansarayı'ndaki fotoğraflarla Tuz Gölü Habitatı sergisinin açılışında BOTAŞ'ın doğal yaşamın korunması için hayata geçirdiği projeleri yerinde görmek için Aksaray'a geldiklerini söyledi. Tuz Gölü'nde Türkiye'nin en büyük projelerinden bir tanesini hayata geçirdiklerini belirten Dönmez, proje bittiğinde beş virgül dört milyar metreküp doğalgaz depolama kapasitesine ulaşacağız. Bu projeyle çevreyi korumanın en güzel örneklerinden bir tanesini sergiliyoruz. Tuz Gölü bilindiği üzere başta flamingolar olmak üzere birçok kuşa ev sahipliği yapıyor. Bu proje başlamadan evvel flamingoların sayısı neredeyse üç bin üç bin beş yüzlere kadar gerilemişti. Bu projeden sonra flamingo sayısı yirmi beş binlere ulaştı. Bu da gösteriyor ki yapılan çalışmalar meyvesini, neticesini veriyor. Özellikle bu çalışmada emeği geçen başta BOTAŞ Genel Müdürü olmak üzere tüm yetkili ve görevlilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz bu depolama maksatlı mağaraları oluştururken Kızılırmak'tan yaklaşık yüz yirmi kilometre mesafeden su getiriyoruz. O tuz mağaralarını eritmek için kullanıyoruz. O mağaralarda eriyen tuzu da yine yaklaşık otuz kırk kilometre mesafedeki Tuz Gölü'ne basıyoruz. Aslında Tuz Gölü'ndeki canlanmayla tabiatın yeniden canlanmasına da şahitlik ediyoruz. Konuşmasının ardından Bakan Dönmez sergideki fotoğrafları inceledi, yetkililerden bilgi aldı. Dönmez daha sonra kurdeleyi keserek serginin açılışını gerçekleştirdi. Bakan Dönmez daha sonra Sultanhanı Atatürk İlkokulu'nu ziyaret ederek öğrencilere tablet dağıttı.
Adın ne senin? Gamze.